Taşlara kayalara fısıldayan Doktor Kaan olarak bugün sizlere hem doğal hem de tarihi özellikleriyle dünya çapında öne çıkan bir yeri tanıtacağız. Burası Karain Mağarası. Karain Mağarası Antalya'nın 27 kilometre kuzeyinde bir tepenin üzerinde bulunuyor. Denizden yüksekliği 450 metre. Ve buranın en önemli özelliği son 500 bin yıl aralıksız olarak insanoğlu tarafından iskan edilmiş bir bölge olmasıdır. Evet, bu görmüş olduğunuz topraklarda 500 bin yıl boyunca insanlar aralıksız olarak yaşadılar. Burada barındılar. Klasik çağlara kadar burası kullanıldı. Roma dönemi ve sonrası klasik çağlarda da ağırlıklı olarak adak mağarası olarak kullanılmıştır. Mağara o kadar önemlidir ki 500 bin yıl önceki paleolitik dönemden başlayarak kalkolitik, eski Tunç çağları gibi prehistorik çağlarda ve klasik çağlarda tamamen kullanılmıştır. İçinde yapılan kazılarda 1946 yılından beridir kazılar yapılmaktadır. Çok önemli buluntulara ulaşılmıştır ve bu buluntular, insanların yaptığı resimler hem Karain yakınlarında bulunan bir küçük müzede hem de Antalya Müzesi'nin tarih öncesi bölümünde sergilenmektedir. Birçok buluntunun üzeri örtülü vaziyette zarar görmemesi için ışıklardan, zamandan, sudan, ancak yine de burada gezerken 500 bin yıl önceki soydaşlarımızın burada yaşadığını bilmek ayrı bir heyecan veriyor. Işıklandırmasıyla beraber çok güzel bir mağara. Burası hem Akdeniz'in ve çevresinin bitki ve hayvan kalıntılarını ortaya koymuş olması, hem de burada bulunmuş olan insanların ilk sanatsal eserleri nedeniyle de çok önemli ve Antalyalılar dahil olmak üzere bilinse de çok kişinin fazla ziyaret etmediği bir bölgede. Çok da ziyaret edilmiyor ancak mutlaka size biz taşlara kayalara fısıldayan Doktor Kaan olarak burayı da gezmenizi öneriyoruz. Bu güzel mağara size hem doğal güzellikleriyle hem de insanoğlu için önemli olan tarihi özelliğiyle çok şeyler katacak. Buradaki kazılar hala devam ediyor. Ve 1945'ten beridir yapılan kazılarda ve 85'ten beridir devam etmekte, aralıksız olarak devam etmekte olan kazılarda hala çok önemli bulgulara rastlanıyor. Gördüğünüz gibi mağara çeşitli galerilerden oluşan doğal ve büyük bir mağara. Sizleri buranın resimleriyle baş başa bırakıyorum.